Canım Türkiye'm, ben Cem Ceminay. Cem abiye soruların son bölümüyle karşınızdayım. 2020 yılının sonundayız. 31 Aralık 2020 Perşembe. Yılın son günü, zor bir yılı, kötü bir yılı geride bıraktık. Hem canım Türkiye'm için hem de tüm dünya için. Yeni yıla umutla giriyoruz ve 2021 yılının şans, uğur, sağlık, huzur ve mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Ve gelelim soruya, son soruya. Yılın son sorusuna. Rumuzla yollayabiliyorsunuz. Sosyal medya sus be. Sosyal medya hesabından <laughs> yollayabiliyorsunuz. Dışarıdan yapıyorum yayını çünkü hava çok güzel. İnanılır gibi değil. Yani yılbaşı olunca sanki kar mar falan, hava soğuk. Hayır. Bahardan kalma bir hava. Dünyanın dengeleri değişti. Shut up! Neyse. <laughs> Onun da bir sorusu var galiba. Ya sussana, burada yayın yapıyoruz. Canlı yayınımız var. Sustu. Anladı. Evet. Rumuzla yollayabiliyorsunuz. Rumuzla gelen soru şu. Talih kuşu bana konar mı? Biraz uzun bir rumuz ama ne yapayım, öyle yazmış. Ve soruyor Cem abi diyor. Milli piyango oynamak haram mı helal mi? Ve talih kuşu bana konar mı? Çünkü çekilişler için şaibeli diyorlar. Şimdi talih kuşu bana konar mı diye yazdığın zaman konmaz. Şaibeli olup olmadığını bilemem ama zaten artık milli piyango da değil, gayri milli piyango. Çünkü İtalyan bir ortağı var ve bir de Türk bir ortağı var. <laughs> Neden şaibeli olduğunu bilmiyorum ama reputasyonları iyi değil. İtalyan ortağı tanımıyoruz. Türk ortağı <laughs> tanıyoruz. Şaibe oradan gelebilir. Bilemeyeceğim ama şaibe olup olmadığı belli değil. Ayrıca şaibeli olsa ne olur, olmasa ne olur? Çünkü çıkmıyor ki. Şimdi sizin tanıdığınız, kendinize, yakınınıza, bildiğinize, akrabanıza, bir arkadaşınıza, gördüğünüze, duyduğunuza piyango çıktı mı bugüne kadar? Yani şaibeli değildi de ne oldu? Bugüne kadar benim tanıdığım hiç kimseye bir piyango çıkmadı. Bildiği bana hiçbir şey çıkmadı. Arada bir amorti çıkıyor. Şaka gibi o da. Çünkü amortiyi alıyorsun, gidiyorsun, tekrar bir bilet alıyorsun ondan. Hiçbir zaman paranı geri almıyorsun. Verdiğin para karşılığında işte yarım bilet mi, çeyrek bilet mi ne bir amorti alıyorsun. Ondan sonra ya amortiden çıkan parayla bileti değiştiriyorsun daha doğrusu ve yeni bir bilet alıyorsun. O da Ocak ayının milli piyangosu oluyor ve ona da bakmıyorsun bile. Atıyorsun bir yerlere, unutuyorsun çünkü milli piyango heyecanı geçiyor. Yani anlayacağınız şaibeli olup olmadığını, hani toplara el değiyor mu değmiyor mu falan ben bilemem o teknik konularını ama çıkmayacağına göre şaibeli değildir. Şaibeli olsa ne olur, olmasa ne olur? Çünkü şaibeli olmadığında da çıkmadı, olduğunda da çıkmaz. Çıkmaz, çıkmaz. Yani şöyle söyleyeyim size, Amazon'dan alışveriş yapıyorsanız mesela ve bir şey ısmarladıysanız, kapıda ding dong zır diye bir zil ve kapıya gittiniz, ısmarladığınız paket getirdi, bir kurye getirdi. O Amazon'dan ısmarladığınız Siparişinizi Amazon'un sahibi ve dünyanın en zengin adamı Jeff Bezos'un sizin kapınıza getirme ihtimali Milli Piyango'nun çıkma ihtimalinden çok daha yüksek. En azından adam bir araştırma yapıyorum falan diye hani Türkiye'ye bile gelmiş olabilir. <laughs> Yani o ihtimal daha yüksek. Düşünün. Ha, şimdi haram mı helal mi onu bilemeyeceğim ama bu yıl nedense birdenbire bir haram kelimesi. Belki de Milli Piyango artık özelleştiği için mi bilemiyorum. Diyanet öyle bir şey buyurdu. Onlar daha iyi bilirler tabii ama hani 100 milyon ya ikramiye, Bodrum'da da 100 milyonluk bir külliye yapıyorlar ya. Acaba Diyanet'i arayıp da deseniz ki ben ya tam bilet aldım 100 milyon ve ikramiye bana çıktı, 50 milyonunu size bağışlasam helal mi olur, haram mı olur? Hani bana kalan deseniz bence büyük bir olasılıkla helal olsun, helal diyeceklerdir. Zaten şöyle düşünün. Şimdi haram olsa Nimet ablanın gişesinin önünde yıllardır böyle uzun uzun kuyruklar, binlerce insan kuyruğa girer mi bilet almak için? Haram için insan kuyruğa girer mi? Saatlerce bekler mi? Demek ki haram değil. En azından onlar öyle düşünüyorlar. Haram mı helal mi bilemem ama hayal olduğu kesin. 2021 yılında tüm hayallerinizin gerçekleşmesi dileğiyle ben Cem Ceminay, öptüm bay. İyi seneler.